Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Buna göre Nurcan'a cevap veren arkadaşlarından hangisinin empati kurduğu söylenemez? Yani hangisi empati yapmamıştır onu bu doğru cevap olarak işaretle diyor bize soruda. Empati ya da diğer adıyla duygudaşlık dediğimiz kavram, başkalarının neler hissettiğini ve içinde bulunduğu durumu kendini onun yerine koyarak anlayabilmektir demiş. Şimdi önce Nurcan'ın bir cümlesine bakalım. Nurcan bize ne diyor? Arkadaşlar yarınki sunum için çok heyecanlıyım. İlk defa bu kadar kalabalık önünde konuşacağım. Ya unutursam ya hata yaparsam diye düşünmekten uyuyamıyorum diyor. Nurcan çok heyecanlıymış. İlk defa bu kadar kalabalık önünde konuşma yapacak ve ya unutursam ya hata yaparsam diye de endişeleri var ve bunları düşünmekten de uyuyamıyor. Zehra'nın cümlesine gelelim. Geçen dönem ben de ilk sunumumda aynı şeyleri hissetmiştim. Ben de senin gibi ilk sunumda aynı şeyleri hissettim, aynı endişeleri ben de yaşadım diyor. Zamanla geçiyor bu heyecan demiş. Zehra empati yaptı. Yani Nurcan neler hissettiğini ve içinde bulunduğu durumu onun yerine koyarak anladı ve ifade etti Nurcan'a. Mustafa'ya gelelim. Endişelenme, hepimiz yanındayız. Ben de ilk sunumumda çok zorlanmıştım ama sonra her şey güzel oldu. Bak o da dedi ben de ilk sunumumda zorlanmıştım. Ama merak etme her şey güzel olacak, biz senin yanındayız diyor. Mustafa da Nurcan'la empati yaptı. İhsan'a bakalım. Sunum sırasında yaşadığın tedirginliği anlayabiliyorum. Ben de benzer bir durum, durumda öyle hissetmiştim diyor. Senin yaşadığın tedirginliği anlıyorum. Ben de benzer bir durumda senin hissettiklerini hissettim dedi İhsan. İhsan da empati yaptı. Ömer'e gelelim. Boş yere kendini sıkıntıya koymuşsun. Sunum ne ki? Herkes yapıyor sonuçta demiş Ömer de. Ömer, Nurcan'ın neler hissettiğini, içinde bulunduğu durumu e, anlamadı. Kendini onun yerine koyarak anlayıp ifade etmedi. Yani Ömer'de empati duygusu yok. O yüzden cevabımız Ömer olacak. Çünkü Zehra, Mustafa ve İhsan'da gördüğünüz gibi empati var. Cevabımız D. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Önce soru kökümüzü okuyalım. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi size iki tane cümle veriyor. Şıklarda bunu birleştirilmiş hali halini soruyor.
Bu sorularda şuna dikkat edin. İki cümlede de, size verilen iki cümlede de verilen tüm bilgileri kullanmanız lazım. Bir tane bilgi bile eksikse o şık yanlış şık olur. Şimdi başlıyorum. Mavi balinalar okyanusların derinliklerinde yaşayan devasa deniz memelileridir. Bu üç bilginin de olması lazım. Mavi balina okyanus derinlerinde yaşayacak ve devasa deniz memelileri olduğunu bana söylemesi gerekiyor. Dünyanın en büyük canlısı bu mavi balinalar ve dalış sırasında yirmi dakikadan fazla nefeslerini tutabilir. Mavi balinalar okyanus derinlerinde yaşıyor. Devasa deniz memelileri, dünyanın en büyük canlısı ve dalış sırasında yirmi dakikadan fazla nefeslerini tutabilir. Bu dört özelliği de göreceğim doğru cevap olan seçenekte. A'ya gelelim. Dalış sırasında yirmi dakikadan fazla nefeslerini tutabilenler. Bak, dalış sırasında yirmi dakikadan fazla nefeslerini tutabilenler. Tamam. Okyanusun derinlerinde yaşayan, okyanusun derinlerinde yaşayan, bak nerede yaşadığını söyledi. Devasa deniz memelisi olan, bak devasa deniz memelisi olan mavi balinalar, mavi balinalar dünyanın en büyük canlısıdır diyor. Şu bilgiyi de verdi bize. Dünyanın en büyük canlısıdır. Cevap zaten A oldu. Diğerlerine bakalım. Diğerleri neden olmuyor? Mavi balinalar demiş. Tamam, mavi balinaları kullandı. Okyanusların derin, derinlerinde yaşar dedi. Tamam, ikinci bilgiyi de verdi bana. Sadece yirmi dakika nefeslerini tutabilirler. Peki yirmi dakika nefeslerini nerede tutuyordu bunlar mesela? Dalış sırasında. Onu söylemedin. Dünyanın en büyük canlısı olduğunu söylemedin. Devasa deniz memelileri olduğunu söylemedin. B şıkkı gitti. C'ye geldim. Dünyanın en büyük deniz memelisi olan mavi balinalar. Şuradaki bilgiyi vermiş. Dünyanın en büyük canlısı olan, en büyük deniz memelisi olan, deniz memelisi bilgisini de vermiş şurada. Dünyanın en büyük canlısı, deniz memelisi olan canlılar mavi balinalar. Nefeslerini yirmi dakikadan fazla tutamaz demiş. Dalış sırasında yirmi dakikadan fazla nefeslerini tutabilir diyor zaten. Burada tutamaz dedi. Ve eksik bilgiler de var. Okyanusun derinliklerinde yaşayan yok mesela burada. Bir bilgi bile yoksa o şık gider zaten. C gitti. D'ye geldim. Okyanusun derinliklerinde yaşayan mavi balinalar. Tamam, bu derinliği söylemiş. Devasa olmalarına rağmen, devasa olmalarına rağmen kısa süre nefeslerini tutabilirler. Kısa süre demedik, yirmi dakikadan fazla olduğunu söyledi. Senin bu yirmi dakikadan fazla olduğunu söylemen lazım aşağıdaki cümlede. Ve onun dışında mesela okyanusun derinliklerinde yaşamasını söylemiş. Devasa olmasını söylemiş. Kısa nefesini söylemiş. Dünyanın en büyük canlısı olmasını mesela D şıkkında söylemedi bana. D şıkkı gider. A şıkkı nasıl cevap oldu? Dalış sırasında yirmiden fazla nefesler, e, dalış sırasında yirmi dakikadan fazla nefeslerini tutanlar. Bu bilgiyi verdi. Okyanusun derinliklerinde yaşayan dedi. O bilgiyi verdi. Devasa deniz memelisi olduğunu söyledi. Bunlar ne? Mavi balinalar. Onu söyledi. Ve dünyanın en büyük canlısı olma özelliğini de bize verdiği için cevabımız A olacak. Bu soru tarzlarından korkmayın. Çok kolay ve rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim.
Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte sorumuzu çözelim. Önce soru kökümüzü okuyalım. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bize yukarıda dört tane numaralanmış cümle vermiş. Ve bu cümlelerle alakalı birinci cümlede, ikinci cümlede, üçüncü cümlede, dördüncü cümlede şeklinde bilgiler vermiş. Bu tarz sorularda gidip ve yukarıdaki e, paragraf şeklinde e, okuyup sonra aşağı inmek doğru bir davranış değil. Size sadece zaman kaybettirir, başka bir şey olmaz. Tek tek gideceksiniz. Yukarıdaki cümleyi oku, aşağıda birinci cümleyle alakalı verdiği ifadeyi oku. Doğru mu yanlış mı? Bak, ele, ondan sonra devam et. Böyle yaparsak, cümle cümle gidersek vakit kazanırız. Şimdi A şıkkında diyor ki birinci cümlede kitap okuma alışkanlığının erken yaşlarda kazandırılmasının etkisinden bahsedilmiştir demiş. Yukarıya gidelim birinci cümleye bakalım bundan bahsediyor. Kitap okuma alışkanlığı küçük yaşlarda kazandırıldığında bireylerin hayat boyu sürdürdüğü bir davranış haline gelebilir demiş. Evet, erken yaşta kazandırılmasının etkisi var. Küçük yaşta kazandırılırsa bu etki hayat boyu sürer dedi. Birinci cümleye ulaştım. Birinci cümlede verilen bilgi doğru. İkinci cümlede kitap okumanın bireyin dil gelişimi üzerindeki etkisine dikkat çekilmiştir diyor. Şimdi ikinci cümleye bakıyorum. Okuma alışkanlığı edinmiş bireylerin kelime hazinesi daha zengin, ifade yetenekleri daha güçlü olur. Bana ne dedi? Bireyin dil gelişimi üzerindeki etkisine dikkat çekilmiştir dedi. Evet, kelime hazinesi daha zengin kitap okuyanlarda, ifade yetenekleri onların daha güçlü. Yani dil gelişimleri daha sağlamlaşıyor. Daha güçlü oluyor. B şıkkını da eledim. C'ye geldim. Bireyleri kitap okumaktan vazgeçiren duruma değinilmiştir diyor. Üçe bakalım. Her birey için tek bir kitap türü uygun değildir. Kitap zevki kişisel farklılıklar gösterebilir. Herkes farklı türde kitapları sevebilir. Kişisel farklılıklar olabilir. Tamam. Ama bu durum kitap okumaktan vaz mı geçiriyor insanları? Hayır. Vazgeçirme durumu söz konusu değil. O yüzden cevabımız C olacak. Ama D şıkkına da bakalım. Bireylerin kitap seçerken kişisel ilgilerinin göz önünde bulundurması gerektiğini belirtmiştir. Bu yüzden bireylere kitap seçerken onların ilgi alanlarına göre yönlendirme yapmak önemlidir diyor. Evet, bireylere kitap seçerken onların kişisel ilgilerini, onların ilgi alanlarını göz önünde bulundur dedi. D şıkkını da eleriz. C şıkkında vazgeçiren durum olmadığı için cevabımız C olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim.
Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Yukarıda verilen metinde numaralandırılmış anlam ilişkilerinden hangileri vardır diyor. Anlam ilişkilerimiz sebep sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç. Metnimize başlayalım. Hangisi var bakalım. Sebep sonuç mu, amaç sonuç mu, koşul sonuç mu? Güneş henüz ufukta kendini göstermemişti diyor. Her sabah olduğu gibi yine erkenden uyanmıştı çiftçi. Mısır tarlasını kontrol etmek için yola koyuldu. Yola koyulmasının amacı ne? Mısır tarlasını kontrol etmek. Mısır tarlasını kontrol etmek amacıyla yola koyuldu deriz. Amaç sonuç var. Biraz yaklaşınca gözlerine inanamadı, bütün mahsul yok olmuştu. Gözlerine inanamamasının sebebi ne? Bütün mahsulün yok olması. Bütün mahsul yok olduğu için gözlerine inanamadı. Sebep sonuç anlamı da var. Gece boyunca yağan dolu filizlenen mısırları yerle bir etmişti. Çiftçi yıllık gelirinin büyük kısmını bu tarladan elde ederdi. Durumu görünce olduğu yere çöktü, iki elini yüzüne kapatıp öylece kaldı diyor. Koşul anlamı yok. Çok e, ders çalışırsan sınavı kazanırsın. Sağ S genelde sağ S ile yapılır. Hani bir koşula bağlıdır koşul sonuç cümlelerinde. Bir koşul sonuç cümlesi yok. bir iki olacak. Cevap B. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Soru kökümüzü okuyalım. Bu metnin son cümlesinin ifade ettiği anlam aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bilim insanlarına bilimsel bir araştırmaya başlamadan önce neler yaparsınız diye sorulduğunda en çok alanına ilgili önceki çalışmaları incelerim cevabı alınıyor. Diğer cevaplar hipotez oluştururum, araştırma yöntemini belirlerim, deney düzeneği kurarım, veri toplama araçlarını hazırlarım şeklinde sıralanıyor diyor. Bize dedi ki son cümle, yani burası. Bu son cümle ifade ettiği anlamı sordu. Eğer siz de bilimsel bir çalışma yapmayı düşünüyorsanız konunuzla ilgili literatür taraması yaparak işe başlayabilirsiniz demiş. Bu cümlenin ifade ettiği anlamı bize soruyor soru kökünde. Şimdi A şıkkında varsayım demiş. Varsayım neydi? Bir olayın ya da durumun bir an için olduğunu, yani gerçekleştiğini farz etmekti. Hani diyelim ki sınavı kazandın. O varsayım cümlesi. Kazandığını düşünüyoruz, farz ediyoruz. Ondan sonra ona göre cümlemizi devam ettiriyoruz. Burada öyle bir anlam yok. Varsayım cümlesi değil. A şıkkı gitti. B'ye gelelim. Öneri cümlesi diyor. Öneri, tavsiye. Evet. Eğer siz de bilimsel bir çalışma yapmayı düşünüyorsanız konunuzla ilgili literatür taraması yaparak işe başlayın dedi. Bir öneri tavsiye verdi bize. Cevabımız B olacak. Olasılık ve tasarıya da bakalım.
Olasılık dediğimiz neydi? Bir olay ya da durumun e, hakkında kesin bilgi sahibi olmadan fikir yürütmek, aslında tahmin etmekti. Burada tahmin etme anlamı yok bize verilen cümlede. C şıkkı gitti. Tasarı dediğimiz neydi? İleride yapılacak işlerin var olduğunu bildiren ve bunun planını içeren cümlelerdi. Gelecekle alakalı tasarılarımız, e, yap- yapmak istediklerimiz. D de değil. Burada hani ileride yapılacaklarla alakalı bir ifade yok. Diyor ki bilimsel bir çalışma yapmak istiyorsan önce diyor konuyla alakalı literatür taraması yap. Yani sana bu konuyla alakalı bir tavsiye, bir öneri verdi. O yüzden cevabımız B olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Bir sporcu yalnızca kendi başarısını değil, temsil ettiği ülkenin onurunu da düşünmelidir diyen bir sporcu için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir demiş. Bir sporcu sadece kendisini düşünmeyecek, hangi ülkeyi temsil ediyorsa onun onurunu da düşünmeli. Çünkü o ülkeyi temsilen orada bulunuyor o sporcu. Bir başarı kazandığında da o e, temsil ettiği ülkenin adı da anılıyor sonuçta. A şıkkına bakalım. Kişisel şöhreti her şeyin önünde tutma, e, tutmaktadır diyor. Kesinlikle buna mı ulaşırız? Yani dedik ki sporcu kendi başarısını değil, temsil ettiği ülkenin onurunu da düşünsün dedi, düşünsün dedi yukarıdaki cümlede. Kişisel şöhreti her şeyin üstünde tutsun demedi. Buna kesinlikle ulaşamam. A gitti. B'ye geldim. Takım oyunlarından hoşlanmadığı söylenebilir. Takım oyunlarından hoşlanıp hoşlanmaması değil ki konu. Konu sporcunun sadece kendi başarısını değil, ülkenin onurunu da düşünmesi, temsil ettiği ülkenin onurunu da düşünmesi olacaktı. B seçeneği gitti. Milli değerleri önemseyen bir anlayışa sahip olmalı. Milli değerler temsil ettiği ülke. O yüzden cevap C olacak. D'ye de bir bakalım. Sporun yalnızca fiziksel güçle ilgili olduğunu savunur. Fiziksel güçle ilgili olduğunu savunması anlatılmadı ki yukarıdaki cümlede. Yukarıdaki cümlede ne dedi? Sporcu sadece kendi başarısını değil, temsil ettiği ülkenin onurunu da düşünsün dedi. Fiziksel güç yok. D seçeneği gitti. Kesinlikle ulaşabileceğim cümlemiz milli değerleri önemseyen, yani temsil ettiği ülkeyi de önemseyen bir anlayışa sahip olmalı. Temsil ettiği ülkenin onurunu, gururunu da düşünmeli. O yüzden cevabımız C olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Hadi gel sorumuzu çözelim. Aşağıdakilerden hangisi bu metinden çıkarılabilecek örtülü anlamlar arasında gösterilemez demiş. Örtülü anlamla alakalı bize bilgi vermiş yukarıda. Örtülü anlam bir cümlede veya metinde doğrudan söylenmeyip dolaylı yoldan anlatılan, metinden çıkarılabilecek anlamlardır. Metni okuyan kişinin satır aralarından, ipuçlarından ve bağlamdan yola çıkarak ulaşabileceği anlamlardır.
Örtülü anlamı biz metin içinde hani doğrudan bize söylenmez ama biz dolaylı yoldan satır aralarından, ipuçlarından, bağlamdan yararlanarak örtülü anlamı buluruz. Şimdi bize verdiği metne başlayalım. Afrika'nın sıcak savanlarında yaşayan zebra sürüsü her yıl aynı göç yolunu kullanırdı. Bu yıl kuraklık nedeniyle birçok su kaynağı kurumuştu. Deneyimli sürü lideri tehlikeli aslan bölgelerinden geçmek pahasına rotayı değiştirdi. Genç zebralar tedirgin olsa da yaşlı zebralar sakin görünüyordu. Sonunda sürü daha önce hiç görmedikleri yemyeşil bir vadiye ulaştı demiş metnimizde. Hangisi örtülü anlama örnek olmaz diyor bize soru kökünde. Şimdi A'ya bakalım. Yaşlı zebralar daha önce de zor durumlarla karşılaşmıştır. Çünkü dedi ki bana genç zebralar tedirgin oluyor. Tedirgin olsa da yaşlı zebralar sakin görünüyor. Çünkü kuvvetle muhtemel onlar böyle zor durumlar yaşadı, gördü, deneyimledi. O yüzden A'ya ulaşırız. Yaşlı zebralar zor durumlarla daha önce de karşılaşmış. O yüzden daha sakin görünüyorlar. B'ye geldim. Sürü lideri diğerlerinin iyiliği için riski göze almış. Ne dedi? Deneyimli sürü lideri tehlikeli aslan bölgelerinden geçmek pahasına rotayı değiştirdi ve riski göze aldı. B'ye de ulaşırız. Yolculuğun sonunda zebra sürüsü her yıl farklı göç yolu kullanırdı. Her yıl aynı göç yolu kullanıyormuş aslında. Sadece kuraklık olduğu için bu sene e, deneyimli sürü lideri hani rotayı değiştirmiş. Cevap C olacak. Bu kalsın. D'ye geldim. Genç zebralar değişime karşı endişe duymuştur diyor. Evet, genç zebralar dedi, tedirgin, tedirgin dedi. Yani onlar endişeli, tedirgin. Buna da ulaşırız. C'ye ulaşamıyorum. Yolculuğun sonunda zebra sürüsü her yıl farklı göç yolu kullanmıyor. Her yıl hatta aynı göç yolunu kullanıyor. Farklı göç yolu kullanmıyor. Bu bilgiye ulaşamam. Sadece bu yıl kuraklık olduğu için göç yolunu değiştirmiş deneyimli sürü lideri. O yüzden cevabımız C olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Bu parçadan Kız Kulesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılamaz diyor. Metnimizi okuyalım. Üsküdar'ın sembolü haline gelen Kız Kulesi, Üsküdar'da Bizans devrinden kalan, Bizans devrinden kalan tek eserdir. Milattan önce yirmi dört yılına kadar uzanan bir geçmişe sahiptir ve gerçekleştirilen son restorasyon ile yerli ve yabancı turistleri beklemektedir demiş.
Şimdi Kız Kulesi ile ilgili hangisini çıkaramıyorum? İstanbul için önemli bir yapı. Üsküdar'ın sembolü ve yerli yabancı turistleri de çekiyor. Köklü bir geçmişe sahip. Evet, İstanbul için önemli bir yapı olduğu bilgisine ulaşırız. Bunu kesinlikle eliyorum. C'ye geldim. Bir, birden çok kez yenilenmiştir diyor. Son restorasyon diyor. Demek ki bundan önce restorasyonlar da yapılmış. Birden fazla, birden çok kez yenilenmiş. C'ye de ulaşırız. C'de gitti. B'ye geldim. Köklü bir geçmişe sahiptir diyor. Köklü bir geçmiş milattan önce yirmi dört yılına kadar uzanan bir geçmişi var. Bizans devrinden kalan tek eser sonuçta. Köklü bir geçmiş burada da söz konusu. B'yi de eledim. En fazla turist çeken yapı en fazla mı? Tamam. Yapılan restorasyon ile yerli yabancı turistleri bekliyor ama en fazla turist çeken yapı olduğunu bilemem. Ne kadar turist çektiğiyle alakalı bana yukarıda bilgi vermedi. Cevabım D şıkkı. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Soru kökümüzde ne diyor? Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Cümlemize bakalım. Duygularımızı bastırmak yerine onları anlamaya ve sağlıklı bir e, biçimde ifade etmeye çalışmalıyız demiş. Duygularını bastırma, onları anla ve sağlıklı bir şekilde ifade et. İnsanlara söyle, anlat. A şıkkına gelelim. İnsanlar duygularını gizleyerek daha olgun davranabilir. İnsanlar duygularını gizleyerek daha olgun davranmaz. Olgun davranmayla alakalı bir şey söylemedi bana yukarıda. A gitti. B'ye geldim. Duygular insan ilişkilerinde karmaşaya neden olur. Duygular insan ilişkilerinde karmaşaya neden olur. Ortalığı karıştır falan demedi. Karmaşa yok. Yukarıda karmaşayla alakalı bir şey söylemedi bize. B gitti. Bize dedi ki yukarıda duygularını bastırma. Onun yerine duygularını anla ve onları sağlıklı bir şekilde ifade et. Anlat, söyle. C'ye geldim. Duyguların farkında olmak ve onları doğru ifade etmek önemlidir. Evet, aradığım cevap bu. Duygularını fark et, onların farkında ol, onları anla ve onları doğru bir şekilde ifade et. Cevabım C olacak. D'ye de bakalım. Her duygu mutlaka başkalarıyla paylaşılmalıdır. Her duyguyu paylaşmak zorunda değilsin. Duygularını bastırma, onun yerine anlamaya çalış, onları sağlıklı bir şekilde ifade et ama her duyguyu git herkese anlat, başkalarıyla paylaş demiyor cümlemizde. D şıkkı gider. Duygularını bastırma, duygularının farkında ol, duygularını doğru bir şekilde ifade et dedi. O yüzden cevabımız C şıkkı. Başka bir soruda görüşmek üzere değerli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Önce soru kökünü okuyalım. Yazar bu metindeki altı çizili ifadeyle aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir diyor.
Yukarıdaki metnimize başlayalım. Her sanat eseri yaratıcısının ruhundan bir parça taşır gökyüzüne. Şair mısralarında can bulan her kelimeyi öyle özenle seçmelidir ki bu seçim tesadüflerin değil, yüreğinin sesiyle yapılmalıdır. Alt çizili yer geldi. Ben de dizelerimin kanatlarında okuyucularımı sonsuzluğa taşımaya gayret ederim. Ben de dizelerimin kanatlarında okuyucularımı sonsuzluğa taşımaya gayret ederim. Nasıl ki ressam fırçasını tuvalde dans ettirirse ben de kelimeleri öyle dans ettiririm kağıdın beyaz yüzeyinde. Çünkü şiir sadece mürekkep izleri değil, ruha düşen yıldız tozlarıdır diyor. Alt çizili yerde ne dedi bize? Ben de dizelerimin kanatlarında okuyucularımı sonsuzluğa taşımaya gayret ederim dedi. Bu altı çizili yerin anlatılmak, altı çizili yerde anlatmak istenen soru, soruluyor bize. A'ya geldim. Şiirlerinde evrensel konuları işlemeye özen gösterdiği. Ben de dizelerimin kanatlarında okuyucularımı sonsuzluğa taşımaya gayret ederim derken evrensel konuları anlatayım falan mı dedi? Hayır. A gitti. B'ye geldim. Okuyucularına dizeleriyle derin bir yolculuğa çıkarmayı amaçladığı, sonsuzluğa taşımak istiyor. Onları derin bir yolculuğa çıkarmak istiyor. Cevap B şıkkı. Devam edelim diğer şıklara. Neden olmuyor ona bakalım. Dizelerinde özgün bir anlatım yakalamak istediğini diyor. Altı çizili yerde ben de dizelerimin kanatlarında okuyucularımı sonsuzluğa taşımaya gayret ederim dedi. Özgün bir anlatım yakalamak istediğini söylemedi altı çizili cümlede. O yüzden C'ye gider. Şiirlerini belirli kurallara bağlı kalarak yazdığı, belirli kurallara bağlı kalarak yazması anlatılmamış altı çizili cümlede. D şıkkı da gidiyor. Bana dedi ki ben de dizelerimi kanatlarında okuyucularımı sonsuzluğa taşımaya gayret ederim dedi altı çizili cümlede. Okuyucularımı, okuyucularını dizeleriyle derin bir yolculuğa çıkarmayı amaçladığını buluruz. Cevabımız B şıkkı. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim.